Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Belki kanalıma ilk kez denk gelenler ve beni ilk kez izleyenler vardır. Ben Esra Sağlam. Gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi, alışverişi ve bu hayatı yaşamayı çok seven bir edebiyat öğretmeniyim. Onu da tırnak içinde belirteyim. Dolayısıyla hep bugüne kadar eğitim, alışveriş, gezi ya da yeni deneyimler içerikli videolarım oldu kanalımda. Ama artık hayatıma yeni bir vasıf eklendi. Çok da güzel bir şey gördüğünüz gibi. Çok yakında anne oluyorum inşallah. Oğlum sağlıkla dünyaya gelecek. Ve o yüzden de bundan sonra kanalımda bol bol anne bebek içerikli videolarda göreceksiniz. Bu videoların ilki de bu olacak. Bu kategorideki ilk videom hastane çantası, yani doğum çantası hazırlama videosu olsun dedim. Bugün itibariyle otuz sekizinci haftayı doldurmuş durumdayız. Diyeceksiniz ki otuz sekizinci hafta çanta hazırlamak için çok geç değil mi? Evet, çok geç bence de ama e, ben çantayı yeni hazırlamıyorum. Aslında her şey hazırdı. Sadece valize dizilmeyi bekliyordu. Onu da sizlerle paylaşayım istediğim için bugünü bekledim. Kısmet de bugüne nasip oldu. Umarım bu video benim gibi anne adayları için faydalı olur. Neler alıyorum, neler alınması gerekli onlardan bahsedeceğim. Daha sonra ise nasip olursa doğumdan sonra neleri gereksiz yere almışım ya da neyi şunu da alsam daha iyi olurdu dediğim şeyler varsa hepsini paylaşıyor olacağım. O yüzden beni Instagram'dan da takip edin. Orada da bol bol bunları paylaşıyorum. Öyleyse yavaş yavaş şöyle başlayalım bakalım. Ben hastane çantamı hazırlamaya başlarken sizler de kanalıma abone olup bildiri zilini açıp bundan sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu likelamayı da unutmayalım arkadaşlar. Bence hastane çantası hazırlamanın ilk aşaması kesinlikle liste hazırlamak. Böylece tek tek böyle tık tık tik ata ata koyacağız, geçeceğiz. Ben e, bu listeyi hazırlarken neler gerekli, neler gereksiz diye önce internetten genel bir araştırma yaptım. Sonra çevremdeki annelere, anne adaylarına, daha büyüklerimize vesaire danıştım. Bir de e, kendi gittiğim hastanemin verdiği bir doğum eğitimi vardı. Oradaki ebelerin de tavsiyelerini, işte gelirken şunu bulundurun vesaire dediği şeyleri not aldım. Birazcık da kendi zevkimi ve isteklerimi, yaşam tarzımı katarak böyle bir liste harmanladım, oluşturdum diyebilirim. Listemi böyle e, Pamir ve Esra olarak ayırdım. Bir de e, diğer kısım var. Onlara da sonra geleceğim. Bu listeyi çok detaylı ve güzel bir şekilde Instagram'dan da sizlerle paylaşıyor olacağım. O yüzden beni Instagram'dan da takipte kalın derim ben. Evet. Önce Pamir kısmıyla başlamak istiyorum. Pamir bu arada yine ilk kez izleyenler için oğlumun güzel ismi. Pamişim, pampamım, her şey diyoruz ona. Şimdi Pamir için, yani bebeğimiz için çantamızda neler bulunmalı onlarla bir başlayalım. Bebeğimiz için ben üç tane hastane çıkışı aldım.
Ee, çok diyenler olabilir. Aslında iki tane ideal baktığım kadarıyla. Üçüncüyü niye aldığımı açıklamak istiyorum. Bence bu detay önemli. Çünkü benim kuzenim bana bunu söylemişti, açıkçası bu konuda uyarmıştı. Hastanede hemşireye vereceğimiz bir hastane çıkışı olacak. Biz eğer fotoğraf için böyle özel yaptırdığımız hastane çıkışını verirsek biliyorsunuz göbeğinde kanama vesaire olabiliyor. Ve o fotoğraf için hazırladığımız, özel olarak aldığımız hastane çıkışı e, batabiliyor. O yüzden ben e, bana hediye gelen daha sade bir hastane çıkışı vardı. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle tavşanlı battaniyesi, her şeyi var. Bir tane onu koydum. E, bunları nasıl çantaya yerleştireceğimi de göstereceğim. Üzerine hemşireye verilecek gibi notlar da alarak koyacağım ki olur ya normal doğum olmaz, sezaryen olur, ben kendimde olmayabilirim. Yanımda kalan refakatçım kolayca valizde her şeyi bulabilsin diye onu, o detaylara en son geleceğim. Bir tane bu hastane çıkışım, bu birincisi. İkincisi ise yine bunu buraya koyayım. Pamir'e bulutlu bir hastane çıkışı takımı aldım. İçerisinde yeleği de var. Zaten çantada bir tane yelek de bulunmalı. Aklınızda bulunsun. Ben bu hastane, bulutlu hastane çıkışının yeleği olduğu için e, ekstra bir yelek koymuyorum. İkinci hastane çıkışım da bu. Gelelim üçüncü hastane çıkışıma. E, asıl fotoğrafta bu bulutluyu ve bunu kullanacağım. Bunu özel olarak yaptırdım. Hatta şöyle yakalığından size şöyle göstereyim. Diğer parçalarını da göstereyim. Bunları e, fotoğraf çekiminde bu ikisini kullanacağım. En çok bu Pamir yazanı <laughs> beğeniyorum, seviyorum. Zaten biz ona genel olarak bulut ve e, gökkuşağı teması kullandık. O yüzden hastane çıkışında da bunların olmasına şaşırmamalı. üç tane hastane çıkışımızı valizimize koyuyoruz. Bunun dışında iki tane pamuklu battaniye aldım yanıma. Neden? Çünkü bebek kış bebesi olunca <laughs> böyle oluyor. Bunlar da zaten o az önce gösterdiğim bulutlu ve rainbow'lu hastane çıkışlarının e, takımı. Onları da yine yanıma alıyorum. Bebişlerimiz aman diyelim üşümesin. E, bir de müslin örtüler olmazsa olmazlar. Bebeğin altına, üstüne, işte emzirirken kullanmak için, omzumuza atmak için gerekli şeyler biliyorsunuz. İki tane müslin aldım ben. Bir tane de yine hastane setinin içerisinde var. Üç deyin siz ona. Ve onların takımları ağız mendilleri var. Onları da aldım. Yani valize sığıyor. Fazla mal göz çıkarmaz. Ne olur ne olmaz dedim. Onları da yanımda bulundurdum. E, tekstillerden gidiyorum. Ivır zıvırları da var tabii ki. Şimdi onlara gelelim. Bebek bezi kaç tane almalıyız? E, bu konuda yirmi diyen var, otuz diyen var. Ben böyle bir paketi açtım. Göz kararı yarısını, işte yarısını biraz geçecek kadar gibi düşündüm. Ve yirmi beş tane aldım. Şöyle on on paketledim bu çıt çıtlı Ikea'nın poşetlerini hijyenik olsun diye. beş tane de e, iki numara aldım. Çünkü bebeğin, yani doğacak bebeğin iriliğini kestiremiyoruz. Bu bebek bezleri de biliyorsunuz hepsi markadan markaya böyle boyut farkı gösteriyor.
Bunları aldım. Bunun dışında da alt açma bezleri var biliyorsunuz. İki tane aldım çünkü benimkilerin boyları büyük. Zaten belki ortadan ikiye kesip bile fazla bir şekilde hani dört tane gibi de kullanabilirim diye. Bir tane ıslak mendil aldım. Fakat ıslak mendili e, kullanmayı hemen düşünmüyorum. Onu da belirteyim. E, yani pamuklu bezle silmeyi düşünüyorum. Evet, bebek pamuğumu da aldım. Bunu ıslatıp bunu kullanmayı düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diye yanıma aldığımı belirtmek isterim. Bunun dışında e, tabii ki pişik kremi ne olur ne olmaz diye aldım. Ama bunu da yine hemen kullanmayı düşünmüyorum. Yanına bir de zeytinyağı alacağım. Şu an burada değil, akmasın diye onu çıkartmadım. Zeytinyağı alacağım. E, bebeğin poposu daha yumuşak olsun diye, daha hassas olacak yeni doğduğu için önce hakiki zeytinyağı kullanmayı düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diye hep listelerde gördüm. Yedek zıbın, yedek zıbın diye, zıbın olmazsa olmaz. Aslında bol bol hastane çıkışında zıbın var ama dedim ki üzüleceğime alayım yanıma dedim. İki tane böyle yedek zıbın takımda yine aldım. Onları da valizime koyacağım. Bunun dışında e, kirli poşeti mutlaka almanızı tavsiye ederim. Onu da buraya bir yere koydum ama şu an göremiyorum. Hani onu normal bir çöp poşeti gibi alabilirsiniz. Ee, onu da ne için? Şimdi bunları aldık bu kadar kıyafet ama hepsini giydirmeyebiliriz. En azından eve geldiğimizde onlar kirlilerle karışmasın, temiz kalsın ki eve geldiğimizde onları yıkamak zorunda kalmadan giydirebilelim diye öyle düşündüm. iki üç tane de çöp poşeti çantaya koyacağım. Bunun dışında Pamir için ne gerekli? Puset gerekli hastaneden çıkarken. E, arabanın yani bebek arabasının gövdesini de bagaja koyacağız tabii ama puseti hastanede yanımıza alacağız. Puset için de ben bir e, puset örtüsü aldım kışlık pike şeklinde. Çünkü dediğim gibi kış bebesi olduğu için bununla üstünü kapatıp böyle önünü kapatıp hastanede çıkışı soğuk olur vesaire diye onunla kapatacağım. Bir de bunu fazla görebilirsiniz ama yastık kılıfını da ben hastane çıkışını yanıma almayı düşünüyorum. Çünkü fotoğraf çekimi önemli. Ben zaten yakından tanıyanlar bilirler. Bol bol kesin çekeceğim videolar, reels'ler vesaire. Bunu da kullanırım diye düşündüm. Pamir'in listesi bu şekilde. Bebek listesini ve anne listesini zaten detaylı bir şekilde sizle paylaşacağım. Şimdi gelelim anne listesine. Aslında internette bebekler için alacağımız şeyler daha detaylı verilmişken anneler için alacaklarımız böyle baktığımızda, siz de bakmışsınızdır mutlaka bu konuyu araştırıyorsanız, çok farklılık gösteriyor. Bu bence anne adayının kendi kişisel özelliklerine de bağlı. O yüzden belki benim aldıklarımı gereksiz ya da az da bulanlar olabilir. Bunu siz kendinize göre yorumlarsınız. Şimdi tabii ki anne bakım çantamız olacak ama onu şuraya alayım. Bunu yerleştirirken yine göstereceğim. İki tane pijama takımı aldım. Ben birini penye, birini saten tercih ettim. Tabii ki kış olduğu için penye daha kullanışlı olacaktır. Penye pijamamı koyu renk tercih ettim. Dediğim gibi doğumun nasıl olacağını kestiremiyoruz. Son dakika her şey değişebilir. Dolayısıyla koyu renk tercih etmemin sebebi hani kanama vesaire olur diye. Böyle e, koyu renk, böyle gece temalı bir penye pijama aldım. Şöyle koyayım pusetimin üstüne.
Saten pijamamı da ben böyle vizon ve toprak tonlarını çok seviyorum. Böyle bir şey aldım. Bunu da koyacağım bu tonlarda. E, bunu e, fotoğraf çekimi olarak da kullanabilirim diye. Birazdan lohusa tacımı falan da göstereceğim. Onunla da uyumlu olduğu için bir tane de saten pijama takımı aldım. Böylelikle iki pijama takımını valizime koymuş olacağım. Bunun dışında bir de sabahlık ve gecelik, biz lohusaların <laughs> olmazsa olmazı değil mi? Onu da böyle e, küpürlü tercih ettim. Bir gecelik, bir de ince sabahlığı var. Çok ince bir sabahlık. Muhtemelen kışın e, hani çok uygun olmayabilir ama fotoğraf çekimi ve hastane odaları sıcak olacağı için ve beyaz bu konuda olmazsa olmaz olduğu için bunu da aldım ve bunu da giyip bol bol fotoğraf çekileceğim. Doğumdan çıkınca genelde böyle bir e, üşüme vesaire de olur diyorlar. Annem beni bu konuda çok uyardı. Bir hırka mutlaka al dedi. E, hırka mutlaka bence de almalıyız. Hani üstümüze geçirmek adına. Ama ben hırka yerine şöyle söyleyeyim. E, yani siz de böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Bu bende vardı zaten. Yeni almadım. Böyle bir sabahlığım vardı. İçi böyle yumoş, gayet kalın ve aldığım saten pijamayla da uyduğu için belki fotoğrafta da yine kullanırım diye her şeyi görsel açıdan bakıyorum. Bunu aldım. Ya hırka ya da bu tarz kalın bir sabahlık bence mutlaka çantanıza koymalısınız. Bunun dışında mutlaka üç dört tane iç çamaşırı, e, emzirme atleti, emzirme sütyeni vesaire ve iki üç tane kalın çorap eğer kışın doğum yapıyorsanız koymalısınız. Onları da böyle güzel beyaz bir keseye koydum. Onları da çantama yerleştireceğim. Şimdi birazcık e, bunları tamamlayıcı şeylere geçiyorum. Terlikler. Evet, e, ben şöyle aldığım saten pijamayla da penye pijamayla da uyabilecek bir terlik tercih ettim. Bunu doğuma giderken giymeyeceğim. Orada hastane terliklerini kullanacağım. Fotoğraf çekimi için aldım bu terlikleri de. Bunun dışında her şeyi diyorum ve görsel bakıyorum. Ne olur ne olmaz kendimi çok iyi hissederim. Bol bol fotoğraf çekilmek isterim diye. Bir tane de böyle çıkarken belki giyerim diye ya da beyaz böyle fırfırlı çok beğendiğim yeni aldığım bir gömlek vardı. Onu da valizime koyacağım. Valizimde bol bol yer var. Gerekirse kullanmasam geri getiririm. Ne olacak dedim. Bunu da aldım. Doğuma ne zaman ve ne şartlarda gideceğimiz tabii ki belirsiz, eğer normal doğum düşünüyorsak, yani planlı bir sezaryen doğumumuz yoksa. O yüzden e, ne şartta gideceğimizi bilmediğimiz için <laughs> hangi kıyafetle gideceğiz, koştur koştur pijamayla mı gideceğiz bilmediğimiz için çıkışta giyeceğimiz kıyafetleri de bence almalıyız. Ben böyle ikili güzel bir triko takım almıştım. Onu koyacağım. E, giderken umarım ayağıma denk gelen spor ayakkabı <laughs> bunlarla uyumlu olur ya da onu planlayarak giderim diye umuyorum. E, ama genelde aynı tonları kullandığım için uyumlu olacaktır. Çıkarken de bunu giymeyi düşünüyorum. Bir de size lohusa tacımı göstermek istiyorum. Lohusa tacım, e, tacımın yanında ben bir de e, eşimin e, gömlek yakasına takmak için bir yakalık almıştım. Onu da yine e, koyacağım. Bu ikisini kutuyla koyacağım. Çünkü çiçekli olduğu için E, dökülebilir. Bunu valize sığıyor bu şekilde denedim. Kutusuyla birlikte bunu da çantama atacağım. Bu arada aldığım bu ürünlerin hepsini nereden aldığımı Instagram'da link vererek veya e, o Instagram sayfalarını etiketleyerek detaylı bir şekilde paylaşıyorum. O yüzden Instagram'dan eğer takip etmiyorsanız takipte kalabilirsiniz. Bunları nereden aldığımı görmek için buradan ekstra bir link paylaşmayacağım. Kıyafet kısmı bitti. Şimdi gelelim bu gerekli araç gereçlere. Efendim iki tane mutlaka Depend almanızı kanama için tavsiye ediyorum. Üç bile olabilir. Bunun dışında neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Göğüs ucu kremimizi, gümüş kapaklarımızı, göğüs kalkanımızı ve göğüs petlerimizi hani sızıntı vesaire olabilir diye mutlaka ama mutlaka almalıyız. Bunlar zaten araştırdığınızda her listede çıkan şeyler. Peki ben bunların dışında neler aldım? Ondan bahsedeyim. E, gerçi bu da vardır her listede. Makyaj çantamız ben hazırladım. Hatta içinde eksik olmasın diye ekstra aldım. Yani şu an kullandığım banyodaki rimelimle buraya aldığım ayrı. Çünkü onu o sırada koymayı akıl edemeyebilirim diye makyaj çantam hazır. Doğumdan sonra kendimizi topladığımızda fotoğraf çekebilmek için. Aynı şekilde nemlendirici kremimi, e, makyaj temizleme mendilimi yine e, valizime, daha doğrusu bakım çantama koyacağım. Bunun dışında kendime, e, bu annemin düşüncesi, <laughs> zemzem suyu aldım yanıma. Bilmiyorum bunu da gerekli bulur musunuz? Ve tabii ki lohusalara önerilen olmazsa olmaz hurma. Şöyle bir avuç hurmayı da mutlaka yanıma alacağım. Bunun dışında tabii ki atıştırmalık böyle kuru yemiş tarzı şeyler de alabilirsiniz. Ee, ayna, aynam şu an burada değil sanırım. Tarak. Bunlar benim biraz kokoşluğumdan kaynaklı şeyler. Bir de şöyle saç düzleştiricimi hazırladım. Çünkü dediğim gibi ne halde gideceğimizi bilmiyoruz. Sonra ay benim saçım kötü, başım kötü, fotoğraf çekilemem olmasın diye onu da valizimize koyuyoruz. Bu arada hanımlar, bakım demişken diş fırçamızı ve minik bir diş macunumuzu da yanımıza bence mutlaka alalım. Şimdi e, anne kısmı da tamam. Nasıl yerleştireceğimi en son bahsedeceğim demiştim. Biraz benim böyle diğer listem var. Bir Ahmet listem, bir de diğer listem var. Evet, eşlerimiz için de ya da yanımızda refakatçi kalacaklar için de e, notlar aldım ben. E, bir kere fotoğraf için eşime de e, bir kıyafet alacağım. Ona şöyle beyaz bir gömlek aldım. O yakalığıyla taksın diye yanıma. Onun dışında ona pijama aldım. Gece belki giymek ister. Hani gece gideriz bulunsun diye. E, onları da yanıma aldım. Bir de eşimin sırt çantası var. Ona fotoğraf makinesini, şarj aleti, power bank gibi cihazları da oraya koymayı düşünüyorum şimdiden ki hani orada cep telefonumuzun şarjı biter, almayı unuturuz, bulamayız vesaire diye yanımızda bulunsun diye biz fotoğraf çekimini kendimiz yapacağımız için, daha doğrusu eşim yapacağı için fotoğraf makinemiz de çantamızda olacak. Diğer dediğim kısım ise Şöyle kapı süsümüz ve artık askıyla mı asacaksınız, tülle mi kapıya tutturacaksınız bilmiyorum. Onları da mutlaka yanımıza almalıyız. Bir de artık ikramlık ya da hediyelik ne vermeyi düşünüyorsanız, işte çikolatadır, e, magnettir, anahtarlıktır. Hediyeliklerinizi de yine hastane çantanıza koyarsanız doğuma gittiğinizde gelecek misafirler için hazır olmuş olur. Benim listem bu şekilde. Şimdi bunları neyi nereye ve düzenli bir şekilde bulalım diye nasıl yerleştireceğimizden de çok kısa hemen bahsedeceğim. Sevgili hamiş dostlarım beni anlarlar. Arada böyle ayaklar falan uyuşuyor, çocuk rahatsız oluyor, tekmeliyor. Bir o tarafa bir bu tarafa oturuşum değişiyor olabilir video boyunca. Evet, ben düzeni, böyle valiz hazırlamayı ve düzenlemeyi çok seven bir insanım. O yüzden nasıl düzenlediğimden size, e, size de bahsetmek istiyorum. Belki fikir olur. Böyle stickerlı kağıtlara işte ben e, neyin içinde ne var diye dediğim gibi not aldım. Videonun başında da söylemiştim. Çünkü belki ben kendimde olmam, iyi olmam. Yanındaki refakatçi valizde her şeyi, neyin nerede olduğunu kolayca bulabilsin diye. Şöyle e, keseler var. Şile bezi tarzında birçok yerde bulabilirsiniz. Onlara yapıştırdım. Örnek vereyim. İşte Pamir yedek zıbınlar, işte Pamir isimli hastane çıkışı gibi ya da işte Esra e, saten pijama gibi bunların üstüne yapıştırdım. Şimdi ben bunları hızlıca yerleştireceğim. Valize dizeceğim. Sonra da şu ıvır zıvırları, yani kıyafetleri valize, şu ıvır zıvırları işte pettir, bezdir, ıslak mendildir. Onu da sırt çantama, bakım çantama dizeceğim ve böylece hastane için hazır olacağız. Artık buradan doğuma mı gideriz bu akşam bilmiyorum. Hadi hızlıca dizelim bakalım. Kıyafetler tamam. Hepsini böyle dizdim. Keselere koydum. Etiketleri tamam. Valize dizilecekler. Önce şu ortadaki ıvır zıvırlar kalksın istiyorum. Hastane bakım çantam bu arada çok kullanışlı. Ee, içerisine her şeyi alıyor. Önce şu ıvır zıvırları ona hızlı bir şekilde yerleştireceğim. Ondan sonra bunları da valize dizeceğim ve hazır olacağız. Hadi bakalım.
Ben doğum ve hastane için hazırım. Artık gerisi Pamiş'e kalmış. Ne zaman keyfi gelirse ve yanımıza gelmeye karar verirse biz bunları, pılımızı pırtımızı alıp hastaneye koşturacağız. İnşallah hepimiz tabii ki sağlıkla bebişlerimize kavuşuruz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi fazlalıklarım veya eksiklerim olabilir. Yorumlarda buluşalım, birbirimize fikirler verelim. Ve bundan sonra çok güzel videolar da gelecek. Şimdiden habercisi olsun. Bir oda turu gelebilir. Çünkü Instagram'da e, odaya aldığım ürünler de çok fazla soruluyor. Ya da aldığım kıyafetler. Güzel bir oda turu da gelebilir. Reels'ta bol bol paylaşıyorum bu arada. Instagram'a da hepinize bekliyorum. Hepinize sağlıklı doğumlar diliyorum ee, ve bebişlerinize dediğim gibi sağlıkla kavuşmanızı diliyorum. Kanalıma abone olup bildiri zilini açıp videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.